18 bobin 24 mıknatısla yapmayı planladığımız flanş alternatörün bobin projesi. Burada 18 grup bobin var. Bobini çizerken şu gördüğünüz kırmızı çizgiyi baz alarak projeye başladık AutoCAD'de. Şurası mıknatıslarımız 40 20 10 olduğu için şurayı 20 milim, iki kol toplam kalınlığını 20 milim hesapladık. 20, iki de kollar 20 milim için 40 milim, 18 çarpı 40. Şu iç çemberin genişliğini AutoCAD'e çizdik. Dedik ki işte 40 milim çarpı 24 ne ederse bu büyüklüğü bir çember çizelim. Çemberi AutoCAD'e çizdikten sonra şurada gözüküyor. Bobinin toplam dış kalınlığı 60 milim projede ama şöyle bir şey var. Kasayı sararken mıknatıs tam bu çizgiden geçeceği için az alttan, yani 1 milim alttan 1 milim üstten uygulayacağımız için bobini sararken tabii ki bizim bobinler 62 milim. Bükülmelerle birlikte 65 milim çıktı. İç ölçü bizim burada 40 milim gözükse de biz sarımı yaparken 42 olarak sardık. Yani alt çember 20, mıknatıs tam bu ölçüden geçecek. Ancak 1 milim alttan 1 milim üstten olacağı için bura 19 milimle başladık. <clears throat> Kalıbımızı da bobin kalıbını ona göre hazırladık. İç çember çizdikten sonra şu kalıbı oluşturup AutoCAD'e attık. Bunu 24 tane bu çemberden yerleştir dediğimizde AutoCAD bunu çember içine attı. Şu ölçüleri de otomatik olarak kendisi bize verdi. Bu 18 bobin 24 mıknatısla, yani 24 çift mıknatısla yapılmayı planlanan bobin kalıbımız. Bunun 12 bobin 16 mıknatısla olacak olan da çizdik. O zaman elimizde farklı seçenekler olsun diye. Bunu isteyen arkadaşlara PDF ortamında atarım. Ölçek yok. Birebir ölçekli. Muhtemelen bunun bobin projesi de bu. Yani bobin projesinde yine aynı mantıkla AutoCAD'e oluşturduk. Şunlar mıknatıslarımız kare halinde olanlar, aradaki V halinde olanlar boşluklarımız. Şimdi bunun da iç çemberi mantık olarak şu iç çemberle ölçüyü aynı verdikten sonra Şu iç çember boyuyla mıknatısların dizileceği iç çemberin boyu aynı olması gerekir mantıklı olarak düşündüğümüzde. Şimdi dedik ki AutoCAD'e 40-20, yani bu 40-20 ölçüde mıknatıs, her biri 40-20 mıknatıs. Bundan bu çemberin etrafına 24 tane dağıt dedik. Bu çemberin etrafına 24 tane dağıtınca dış ölçü otomatikman kendiliğinden çıktı. Şu ölçüleri de AutoCAD'e biz kendimiz ölçtürdük. Diğer projemiz 12 bobin. Pardon, bu 12'ye 16. Mıknatısları bu 16 mıknatıs. Aynı mantıkla çizdirdik. 16 mıknatıs da o. Bu da 12 bobin projesi. Yine bura bakarsak 20-84, yani 21 milim yaklaşık bobinin geçeceği alan. Böyle bir ölçü çıkınca bu kez bunda mesela şey yapmadık. Yok şurası 19 milim olsun daha geniş olsun gibi plan yapmadık. Direkt dağıttığımızda otomatikmen 20-84 çıkınca biz de bunu hiç bozmadan çizdik. Şimdi şu 20-84 denen yerde iç yani çemberde ölçü tam 40 milim. Yani şunun ikisinin arası 40 milim. Ama hunik olduğu için bobin altı 34.4 milim çıkması gerekiyor. Tabi kalıpta bobin bükülürken 34.4'ten de şaştığı oluyor.